Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Gate.io kullanıcı adı eşleşmiyor sorunu nasıl çözümlenir, ne yapmam gerekiyor, bu gibi sorulara yanıt vermeye çalışacağız. Gate.io'da kullanıcı adı hesabınıza giriş yaptığınızda görünen ad anlamına gelmektedir. Bunu söyleyelim sizlere. Hesabınıza tanımlı kullanıcı adı yanlış olmuş olabilir. Bunu söyleyelim. Tabi burada kendiniz eğer yanlış bir kullanıcı adı girdiyseniz bu hataya sebebiyet verebilir. Yani burada aslında mesela kullanıcı adınıza şifreyi girdiniz ve kullanıcı adı eşleşmiyor diyorsa ya şifreniz ya da kullanıcı adınız hatalıdır. Bunları kontrol ediyorsunuz. Destek için Gate.io'nun yardım sayfasını ziyaret edebilirsiniz. Ama bunları detaylı olarak takip edip bu sorunu çözüme uğraşabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.